Timur Soykan, Bir Gün Gazetesi. Kılıçdaroğlu'ndan Silivri'ye ziyaret, İmamoğlu'yla görüşmedi. Eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu hafta sonu dört dönem C H P milletvekilliği yapan Mehmet Sevigen'in oğlunun Çırağan Sarayı'ndaki düğününe katılmıştı. Kılıçdaroğlu burada Muharrem İnce, D S P Genel Başkanı Önder Aksakal, A K P'li eski Başbakan Binali Yıldırım, eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, İstanbul Valisi Davut Gül, Orhan Gencebay ile birlikte çiftin nikah şahitliğini yapmıştı. Hafta sonu İstanbul'da olan Kemal Kılıçdaroğlu, Silivri cezaevine giderek Gezi direnişi nedeniyle üç buçuk yıldır hapsedilen Hatay'ın seçilmiş milletvekili Can Atalay ve eski Şehir Plancıları Odası İstanbul Şube Başkanı Tayfun Kahraman'ı ziyaret etti. Kılıçdaroğlu, halen tutuklu bulunan eski C H P Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç ve Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ı da ziyaret etti. Kılıçdaroğlu, tutuklu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'yla görüşmedi. Kılıçdaroğlu'nun İ B B iddianamesini inceledikten sonra Ekrem İmamoğlu'yla görüşmeyi planladığı öğrenildi.